Baba, bize para verir misin?
Efendim?
Evet.
Ya ne parası ya, ne yapacaksınız?
Abur cubur alacağız kendimize.
Ya bir, dün akşam bir sürü aldım size. Gidin onları yiyin hadi. Önce onları bir bitirin. Yürü.
Of ya, para da alamadık.
Evet.
Aa, ben babamdan nasıl para alacağımızı buldum.
Nasıl? Baba sen hastasın.
Baba sen hastasın, gel.
Nasıl ya?
Buraya uzan, sana ilaç alalım.
Yok ya, hasta değilim ya.
Evet, ver ver çabuk.
Hastasın, hastasın.
Hasta mıyım?
Evet hastasın baba. Uzan. Ben de sana ilaç getireyim.
Evet baba.
Baba baba.
Baba.
Ha, ne oldu?
İlaç kalmamış, bana para ver. Sana ilaç almaya gideyim.
Ne kadar?
Evet. Üç yüz.
üç yüz.
Al.
iki yüz.
Al. Hadi git.
Gel.
Hadi git çabuk getir. Çok mu?
Gördün mü abi nasıl aldım? Al bu senin bir şey ya.
Evet. Tamam.